Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle emeğe saygı açısından abone olmayı unutmayın. Sizlere bugün Instagram'da takipçi ayıklama sistemi hakkında bilgi vereceğim. Bu sistem programsız ve kendi Instagram şifrenizi herhangi bir yere girmeden yapabileceğiniz basit bir sistem. Öncelikle kendi Instagram hesabımıza giriyoruz. Gördüğünüz gibi bin üç yüz elli beş takipçi var. iki bin dört yüz on sekiz ise takip var. Yani takibe takip yapılmış ama burada bin lira, bin kişiye yakın bir fark bulunmakta. Bunu nasıl kısa yoldan ayıklayabiliriz? Onu sizlere göstereceğim. Takipçilere tıklıyoruz. Buradaki sekmeyi en aşağıya kadar indiriyoruz. Diyelim en aşağıya kadar indi, yani bin kişiye kadar indi. Biraz uzun sürer ama siz yapın. Daha sonra geriye doğru alıyoruz. Sağ tıklayıp kopyala diyoruz. Hemen akabinde yeni Excel çalışma sayfası oluşturuyoruz. Burada takip ettiklerim yazıyoruz. Sayfaya girip buradaki satır sütunları biraz genişletip akabinde tıklayıp sağ tıklayıp yapıştır diyoruz. Gördüğünüz gibi takip ettiklerimiz burada çıktı. Şimdi bunu kaydediyoruz. Tekrar Instagram hesabımıza geliyoruz. Şimdi bizim takip ettiklerimiz var. Onu da aynı şekilde aşağıya kadar indiriyoruz. Siz tamamını indirin kesinlikle. Daha sonra geriye doğru böyle yavaşça mouse'la çekiyoruz. Sağ tıklayıp kopyala diyoruz. Tekrar masa üstüne gelip sağ tıklayıp yeni bir Excel sayfası oluşturuyoruz. Tekrardan satır sütunları biraz genişletiyoruz. Yapıştırdığımızda sorun olmasın diye. Buraya yapıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunlar benim takip ettiklerim. Yani iki bin dört yüz kişi. Beni takip edenler ise yaklaşık bin kişi. O da burada. Şimdi ben daha önce yaptığım için bunu kaydetme diyorum. Sizlere yaptığım üzerinden göstereceğim.
Şimdi bütün kişileri buraya aktardım. Hatta biraz daha takip ayıklaması yaptım. Şimdi sizlere devamını nasıl getireceğimi göstereceğim arkadaşlar. Bakın bu benim takip ettiklerim. Bu da takipçiler. Yani beni takip edenler. Takip ettiklerime geliyorum. Örneğin sunum yüz otuz yedi var. Şuradaki kişi Yunusçukla alt tire Baby Grumi. Bunu buradan kopyalıyoruz. Başka bir yerden kopyalarsanız Excel hata verir. Daha sonra takipçiler kısmına geliyoruz. C T R L F yani sayfada ara butonuna basıyoruz. Daha sonra sağ tıklayıp yapıştır diyoruz. Sonrakini bul diyoruz. Gördüğünüz gibi veri bulunamıyor demekte. Yani bu kişi bizi takip etmiyor. Akabinde ne yapacağız? Benim takip ettiklerime giriyoruz. Şuraya mouse'u tıkladığımızda otomatik olarak Instagram sayfası açılacak. Hemen tıklıyoruz. Takibi bırak diyoruz. Gördüğünüz gibi zaten kendisi uyanıklık etmiş. Gruplara katılmış. Kimseyi takip etmiyor. üç bin sekiz yüz takipçisi var. iki yüz seksen bir de takip ettiği var. Sonra geliyoruz. Unutmamak için Yunusçuğa artı işaretini koyuyoruz. Daha sonra devam ediyoruz. Bir tane daha yapalım. Şuradan işaretliyoruz. Kopyala dedik. Takipçiler, bizi takip edenlere geldik. C T R L F, sağ tıkla yapıştır. Sonrakini bul. Evet, bu kişi bizi takip ediyor. O zaman ne yapacağız? Karıştırmamak için buna vardır yazıyorum. Bunu da niye yapıyorum? Daha sonra üç beş gün sonra, bir hafta sonra listemi tekrar ayıklamak istersem geleceğim bu defa vardır yazdığım kişiler üzerinden bakıp bakıp ayıklayacağım veya hiç karışmayacağım. Bir tane daha yapalım.
Mutfak Loves kopyaladık. Takipçilere geldik. C T R L F yapıştır dedik. Sonrakini bul dedik. Bulamadı. Demek ki bu bizi takip etmiyor. O zaman ne yapacağız? Üzerine tıkladığımızda otomatik olarak Instagram sayfasına aktaracak bizi. Yani tekrardan bir arama şeyine girmemize gerek yok. Tıklıyoruz. Takibi bırak diyoruz. Bu da gördüğünüz gibi bakın beş bin takipçisi var. bin üç yüz otuz iki kişiyi takip ediyor. Yani bu da listesini temizliyor belli ki. Kimseyi takip etmiyor yani. Buna da geldik. Artı işaretini koyduk unutmamak için. Böyle böyle liste zaten aşağıya doğru iniyor. Burada sizin yapmanız gereken şey işaretli olan, mavi işaretli olanlar link. Instagram adresinin linki. Siz bunun üzerinden gidin. Bu fotoğraf, bu takip et. Zaten kopyaladığımız için otomatik olarak geldi. Bunlar önemli değil. Siz bu linkler üzerinden gideceksiniz. Şurayı tıklayın. Buraya gelecektir adresi. Sağ tıklayın. Kopyala deyin. Daha sonra takipçiler Exe sayfasına gelin. C T R L F yapıştırın. Sonrakini bul deyin. Bakın bulamadı. Bu da bizi takip etmiyor. Demek ki takipten çıkmış veya hiç takip etmemiş. Geliyoruz. Üzerine tıkladığımızda Instagram hesabımız Internet Explorer'da açık olduğu için otomatik olarak bizi aktarıyor. Takiptesin diyor. Tıklıyoruz. Takibi bırak diyoruz. Böylelikle bir kişi daha ondan eksilmiş oluyor. Geliyoruz tekrar. Unutmamak için buna artı işaretini koyup devam ediyoruz. Böylelikle işimiz bitiyor. Daha sonra kaldığımız yerden devam etmemiz için buradan kaydet diyebiliriz. Kaydet deriz. Daha sonra müsait olduğumuz bir an veya engel yememek için, fazla takipçiden çıkmamak için ileriki süreçte tekrardan devam edebiliriz. Günde yüz tane, iki yüz tane, üç yüz tane, beş yüz tane saat aralığıyla devam edebiliriz. Emeğe saygı açısından videoyu beğenip abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.